Çok istiyorsa diğer geliniyle kaynıma söylesin, onlar yapsın. Benden bu kadar, yapacak bir şey yok.
İşte bunu kayınvalidene niye söyleyemedin?
Söylerim, söylerim.
Ha?
Yeri geldiği zaman ciddi ciddi böyle konuştuğumuz zaman söylerim.
Yok.
He dün bunu söylemedim diyebilirsiniz. E dün burada ben e, o kıyafetimle birlikte çıktığımda hepinizin olumsuz yorumları olduğu için kayınvalideme çok böyle cevabına karşılık verememiş olabilirim.
Evet.
Eşim de zaten gerekeni söylemiş. Kayınvalideme de ciddi ciddi konuştuğumuzda gerekeni söylerim. Ben lafımı sözümü kayınvalidemden esirgemem, merak etmeyin.
Gelininiz sizin aldığınız hediyeyi beğenmeyip hiç kullanmadan değiştirdi. Ne yaparsınız?
Değiştirsin Fatih Bey. Zevk onun. Kızmam. Yani ben onu aldım diye giymek zorunda değil. Ben zaten bir şey alırken içinde de değişim kartını kim olursa olsun götürüyorum. Hani ben bunu beğendim. Zevkine uymazsa değiştirebilirsin kızım, oğlum, gelinim, kardeşim hiç fark etmez.
Anladım.
Değiştirebilir.
Ay ben çok küserim, çok kızarım.
Ay yok.
Kesinlikle o zaman ne anlama geliyor biliyor musun? Sen zevksiz, beceriksiz. Az önce konuştuğumuzun aynısı olur.
Yok ama şimdi...
Hiç mi bir zevkim yok?
Hayır.
Hiç mi onun tarzına göre bir şey alamamışım?
Hayır şimdi bak şun, şimdi şöyle Reyhan Hanım, o da bana bir elbise almıştı.
Ben değişmem.
Anneciğim dedi zevkini biliyorum ama gönlüne içine sinmezse ben de gittim değiştirdim.
Ben kesinlikle değil.
Peki siz ne yapıyorsunuz, ne yapmıyorsunuz?
Ben ben ne gelinimin aldığını bana değişirim, ne de benim verdiğim değişilirse kesinlikle çok kızarım, çok küserim. Bir daha asla bir şey almam. Bu da benim son alışım olur.
Kullanmadan. E demek ki onun zevkine göre almamışım. Değiştirir, kızmam da ne yapayım?
Suyunu akar.
Fatih Bey, e, ben, biz zaten bir şeyler aldığımız zaman birbirimize deriz. Eğer beğenmiyorsan orada değişim fişi de var. Bunu asla kendime problem yapmam. İnsanlar sevdiklerini giysin. Yani bir prensiplerim vardır ama kimseyi rahatsız etmeyi asla sevmem.
Ama bu bir hediye.
Çünkü rahatsız edilmeyiz. Hediye olsun ya. Benim hediyem sevmediğim, severek giymesini istiyorum. Severek almasını istiyorum.
Aynı şey ama.
Yani olmaz, onu değiştirmek istiyorsa.
Yani hediye alıp değiştirirse zeytin fişi oldu var dediği gibi. Bütün mağazalarda yap- yapmak zorunda bu arada. Yapmak zorunda. Aynı şey hediyeyi siz, yani sizin baktığınız değil de siz yine almış oluyorsunuz hediyeyi.
Evet.
Parasını vermiş oluyorsunuz.
Ama olsun.
Ay
Ama
Ben kendimi zevksiz bulurum.
hiç alakası yok.
hayır, hayır, hayır.
Hiç alakası yok.
Kızarım vallahi.
Reyhan Hanım, o zaman siz, pardon, siz şunu yapıyorsunuz.
E belki bedeni olmaz.
Ba- hayır.
Bedeninde değil. Değiş beğenmiyor, değişiyor. Ben öyle anlarım, öyle algılarım.
Reyhan Hanım. Reyhan Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Yani.
Hediyeden maksat nedir? Birini sevindirmektir, birini üzmek değildir, değil mi?
Tabii.
Eğer o sevmediği bir şeyse, yani onu da değiştirmesi sizi rahatsız etmemeli, sizi mutlu etmeli.
Ben kendim de yapmam çünkü. Kesinlikle gelinim bana alsa, zevkime bile uymasa, tarzım olmasa karakterim bu.
Ben değiştiririm.
Gidip de onu değiştirip onu rencide etmem.
Yani rastgele verdim.
Bir şey ki.
Kafam çok karıştı. Motivem düştü, gitmek istiyorum. Birileri alması, elenmemiz, bu benim motivemi yerle bir etti. Gerçekten de istemiyorum da artık yani.
Birinci tabağa her defasında bir vereceğim. Takıntınız mı var?
Bildiğin kavurma olmuş. Bu kokoreç değil. Etleri diri diri içerisinde.
Yapabildiğim tabakları bir alınca gerçekten dokunuyor bana. Pes etme durumuna geliyorum.
Neresi kuşbaşı?
Burada hikaye yazıyorsunuz görünen köyün üstüne.
Hiç kimseyi kendi yanıma çekme gibi bir niyetim yok. Hiçbirinden de korkmuyorum.
Pamuk Prenses'in cüceleri var ya, neşeli. Neşelisin de yalnız nedense dengede duramıyorsun.
Ben kendime de güveniyorum. Orada Cansu yerine Burçin yazacağına inanıyorum.
Buradaki çok kolay lokmalardan birisinin bu hafta eleneceğini düşünüyorum.
Kayınvalidelere soracağım. Bu nedir? Saygı mıdır?
Bu saygı değil, bu e, Özden Hanım'ın egosu bu.
Geldik salı gününün kritik anına. Son tadım ve puanlama.
Şu biraz ince kalmış. Bu daha güzel kıyılmış. Pek yemedim. Bir kere tadına baktım. Çok bilmem.
Acaba çeyrek altın kime gidiyor? Açtım! Kız ne yapıyorsunuz? Tamam yeter, kıyma yaptınız onu. Kokoreç öyle mi olur? Kıyma yaptılar yahu. Ya ciciğini çıkarttınız biliyorsunuz değil mi? Ciciğini. Yani kokoreç bu değil.
Fatih Bey ben bir şey itiraf, ben hiç kokoreç yemedim.
Ha?
Hiç kokoreç yemedim.
Kokoreç yemedin ama var, görmüşsündür en azından
Ben yedim.
Ha,
parça parça.
Ben çok severim.
gördüm evet ama hiç hani...
Kız bu kuş... Sebzeleri de ekleyeceğiz beraber böyle küçük küçük parçalar halinde olacaktı. Bayağı bir... Ez ez sen de Yağmur, ez canım.
Ezmiyorum, karıştırıyorum.
Ez Yağmur, ez sen canım, ez. Ez. Kıymalı püre şey, tavuk kıyması püre.
Bir para vermiş ona. Yani bana getirmiş. Ben onu sevmeden bir kenarda bekleteceğini giderim onu veririm, giyebileceğim, yani kullanabileceğim bir şey almam daha mantıklı değil
Bir,
Ya ne var
mi?
hayır.
alacağım da ya bir tişörttür ya bir pantoldur.
Bak öyle değil. Bak şimdi Reyhancığım ne olur biliyor musun?
Yani çok pahalı bir şey de değildir. Onu saklarım hatıra olarak bilene bir yerde tutarım.
Reyhan bak, hatıra bile olsa ben diyelim ki gelinim, kayınvalidem sensin, bana bir şey hediye ettin.
Yani.
Ve ben seni kırmamak için o hediyeyi de değiştirmiyorum. Her seferinde yaşayacağım duygu bu. Aman bu da kayınvalidem hediye etti, Allah kahretmesin, mecbur kaldım giyiyorum.
Bu duyguyu niye söylesin? Ama değiştir.
Ama onu ben duymuyorum.
Ay bunu da... Aa, ar...
Hayır, yüzüme söylemiyor.
Söylemiyor ama arkanda, arkadan söylemesi hoş değil.
Arkada konuşuyor. Boş ver, arkada konuşsun, ben duymuyorum.
Ay ben arka, arkamın da önüm gibi temiz olmasını isterim.
Ama giydiğini görmem lazım.
Yok hayır olmaz.
Girdiğin, giydiğini görürüm.
Ay, çok egoların gerçekten çok böyle yukarıda. E, olur mu öyle şey ya?
Gerçek.
Sen sevmediğin birinin gönlü olsun diye. O zaman ben sana sevmediğim bir kıyafet hediye edeyim. Sırf benim gönlüm olsun diye reddetmek iyi onu. Eziyet çekersin.
Ama sen benim kayınvalidem değilsin, arkadaşımsın. Ben seninkin, hayır seninkini de değişmem.
Ha bana hayır diyebilirsin.
Giymem belki tarzım değil diye ama az çok sen beni burada tanıdıysan az çok tarzımı öğrenmiştirsin. Bak kaynanan falan olmadığın halde, aynı kardeş olmadığımız halde tarzımı biliyordursun. Mutlaka tarzımı belki çok az altında bir şey alabilirsin. Onu da senin hatırın için giyerim.
Yo hatır için değil. Sen bu kelimeyi söyledin ya, sırf senin tarzın olmayan bir şeyi alıp sana hediye ederim bu lafın üstüne.
Ha, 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 hayır.
Onu e, değiştirmeyesin diye de beklerim.
Demek ki bak şimdi ben de eğer o benim gelinimse az çok tarzını bilirim. Hepimiz biliriz yani gelinlerimizin tarzını. Mesela benimki mütevazı giyinir. Abartılı şeyleri sevmez. Ben de ne yaparım? Kendim abartılı olduğum halde abartısız bir hediye alırım ona.
Kayınvalideniz sizin aldığınız hediyeyi beğenmeyip hiç kullanmadan değiştirdi. Ne yaparsınız?
Vallahi Fatih Bey, <laughs> benim kayınvalidem aldığım e, kıyafet ürünüyse eğer zaten direkt değiştirir sürekli. Sürekli değiştiriyor. Halbuki yani benim e, tarzımı da beğenir. Ama niye değiştiriyor bilmiyorum. Hatta gelir kıyafetlerini bana da sorar mesela. Ama benim aldıklarımı değiştirir.
Fatih Bey değiştiremez, değiştirmemeli. Sonuçta hediyenin manevi bir değeri var. E, değiştirirse çok kızarım, çok bozulurum yani. Değiştiremez. Giymek zorunda, görmem zorunda.
Değiştirebilir Fatih Bey. Demek ki onun zevkine göre alamamışım. Kendi zevkine göre alsın derim.
Vallahi kusura bakmayacak. Ben aldıysam beğense de beğenmese de kullanması gerekiyor.
Biriniz.
Sen bugün niye böyle spor giydin? Pantol giyerdin, gömlek giyerdin, güzel şeyler giyerdin.
Ay. Ay Reyhan Hanım bir sürü de şey getirmiştim aslında.
Ne?
Başka bir kıyafet aklımdaydı. Ben bugün neden böyle giyindim biliyor musun?
Neden?
Size birazcık spor yaptıracağım bugün.
E, dün yaptık yeter.
Olsun, bundan sonra hep yapacağız.
Ah yorulduk anam.
Tabii bak şimdi neden?
Neden?
Ee, tabakları puanlayacağız, enerjik olalım, stresimizi atalım.
E sen zaten bulup vermiyor musun? İyi puan veriyor.
Bulamıyorum.
Neden
Bulama,
Bulamadın mı?
buluyorsun?
bulamadım, bulamıyorum.
Hı.
Buluyor.
Buluyorum, buluyorum. Bir iki gündür buluyorum.
E siz o sporu bana yaptırın.
Hayır şöyle.
<laughs> Ben bulamıyorum.
Şimdi şöyle Reyhan Hanım.
Bugün bana da yaptı. Ben de bulamadım bugün.
Ay nihayet.
Dün.
Tabaklarda geriliyoruz ya.
Ha.
E, içeriye negatif girmeyelim. Böyle bir derin derin nefes alalım. Şey, hadi kalk, kalkın, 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 kalkın.
Ya öyle iyi mi? Ay kalkarım bacım. Kalkmam mı? Kalkayım.
Bismillah. Hadi Nilgün Hanım.
Ay ben kalkmayayım.
İçin.
O tabaklar içinse kalkmayayım ben.
Kalk, kalk.
Ay sen kalk da bize biri verme.
Kalk, kalk.
Haydeki Neslihan'a beş, Neslihan'a beş.
Dün yine biri verdim Neslihan'a.
<laughs> Ha, ay sen vermezsen şaşarım.
Kızlar derin derin nefes alıyoruz.
Hı.
Burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Oh.
<laughs> Bu kadar mı?
Onun senin kıyafetin, ay kusura bakma ben oturuyorum.
Yap bunu da mı
Nasıl?
Ben
yapamıyorsun Nilgün Hanım?
Ay yapıyorum.
oturamıyorum, oturuyorum, oturuyorum.
Ay.